Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizler için kütür kütür harika bir kornişon turşu tarifini hazırladım. Kesinlikle erime olmuyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Dilerseniz hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için üç kilogram kornişon salatalıklarımı önceden bol suda yıkadım. Uç kısımlarını kestim ve hazırladım. Sadece uç kısımlarını kesmeniz yeterli. Daha sonra kavanozuma dolduruyorum. Ben iki farklı kavanoz kullanacağım. Önce iki litrelik kavanozumu dolduruyorum. Daha sonra bir litrelik kavanozumu da aynı şekilde dolduracağım. Her iki kavanozumu da hazırladım. Daha sonra üzerine kaya tuzu ilave ediyorum. bir litrelik şişe için iki yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. iki kilo şişe için de dört yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Yarım çay bardağı elma veya üzüm sirkesi ekliyorum. iki kiloluk kavanoz içinde yaklaşık bir çay bardağı kadar sirke ekledim. Daha sonra her bir şişeye bir çay kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Lezzetini dengelemek için. Daha sonra üzerine gelecek şekilde su dolduralım. Önceden hazırlamış olduğum sarımsakları da üzerine ekliyorum.
Bu arada arkadaşlar ben soğuk su kullandım. Dileyen kaynar suyla da hazırlayabilir bu tarifi. Kapağını kapatıp üç dört gün sonra açıyoruz. üç dört gün içinde turşumuz yenmeye hazır. Serin yerde muhafaza edelim. Güneş görmeyen bir yerde. üç dört gün sonra gördüğünüz gibi turşumuz hazır. Şimdi bir tanesini açıp sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Kesinlikle hiçbir erime, bozulma yok. Gördüğünüz gibi kütür kütür harika oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Kullanmış olduğum malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz bana abone olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.